Ve bu coğrafyayı vatan haline getiriyoruz. Eskilerden kimse gelecek mi? Eskilerden gelecek arkadaşlar. Malatya'ya selam, Ordu Fatsa'ya selam. Ee, e, sorulara bak ya. Sorulara bakıyorum arkadaşlar. Ee, evet, selam yazınca anlatamaz hale geldim. <laughs> Tamam arkadaşlar. Maalesef koronadan dolayı bir iki hafta daha böyle gitmeyi planlıyoruz. Ama gelecek hafta aksiyon sahnelerimiz var. Gelecek haftaki bölüm çok heyecanlı bir bölüm. Bu hafta hep dışarı sahneleri yazmaya çalıştık. Dizimiz devam etsin, insanların özlemi yerde kalmasın diyor. Bu şartlarda mücadele ettik. Siz de anlayışla karşılayacağınızı ümit ediyoruz. Aksiyon sahneleri evet olacak, başlayacak ama biraz daha mühlet. Korona sayısı azaldıkça inşallah aksiyon sahneleri de artmaya başlayacak. Ee, bu yaz ama stok çekeceğiz beş altı bölüm. Ee, hem erken başlayacağız hem stok çekeceğiz. Ee, Engin Altan gelmeyecek arkadaşlar. Ee, yoğun çalışacağız. Ee, İnşallah böyle beş altı bölüm şeklinde güzel olacak. Dizi iğrenç diyor bir İbrahim Ertuğrul kardeşimiz. İzleme kardeşim o zaman. İzlemek zorunda değilsin. Ee, Bangladeş'e de selam. Bangladeş'teki tüm kardeşlere selam. Tarihe göre gidiyorum. Evet, güzel soru. Şimdi arkadaşlar bu dönemle ilgili e, ilk tarihi eserler yüz elli yıl sonra yazılıyor. Eldeki kayıtlarla ilgili beş altı tane rivayet var. Farklı farklı rivayet. Ma- malum bu biz ilk başladığımızda bazı tarihçiler bizi eleştirdiler. Her rivayette herkes farklı tarihçiyim. Farklı tarih rivayetin hikayesini anlatmaya çalışıyor. Biz sadece tarih rivayeti hikayesini anlatmıyoruz. Aynı zamanda bugüne ne söyleyebilir anlattığımız hikaye, anlattığımız karakter, onun hikayesini anlatmaya çalışıyoruz. Mesela Şeyh Edebali'nin kızı Bala Hatun üzerinden e, Türk kadınının nasıl olması gerektiğini dair birkaç bir şey söylemek istedik. Latince biliyor, casus olabiliyor, inandığı değerler uğruna mücadele ediyor. Sakarya, ikinci vatanıma selam. Anlatabildim mi? Ee, böylece e, onun üzerinden bir hikaye anlatmaya çalıştık. Şu anda Osmanlı dikkat edersiniz yakında fazla çok samimi oldu. Aynı Diriliş Ertuğrul'daki gibi Alpler yok. Çünkü Osmanlı'nın Alplerinin çoğu dışarıdan geliyor, ona biat ediyor. Bunları yavaş yavaş görmeye başlayacağız. Aynı zamanda Osman'ın liderliği babasızken nasıl çıkıyor? Babasızken onların farkını ortaya çıkartmaya çalıştık. Neden işte Gündüz Bey değil, Dündar Bey değil de Osman e, lider oldu? Bunun hikayesini anlatmaya çalıştık. Savcı gelecek. Osman'ın Mal Hatun'la ilgili sürprizimiz olacak arkadaşlar. Ee, böyle. Sevgili dostlar. Başka sorular okuyorum. Evet. Bazı sorulara bakıyorum. Bamsı çıkmadı. Bamsı ile devam arkadaşlar. Bamsı kardeşimize devam. Evet, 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 evet.
Sorulara da çıkabiliriz.
Evet, sorulardan bakalım. Hep benzer sorular geliyor. Aynen. Ordu Kumlu'ya bizden de selam. Balık, Balıkesir'e de selam. Peki Osman ne kadar sürecek diyor. Osman beş altı yıl sürecek. Bir arkadaşımız demiş ki filmlerde çok fazla aşk meşk geçmesi bence saçma. Biraz daha iyi olmalı. Herkes için iyidir. Dikkat ederseniz o aşk hikayesine en az giren dizilerden bir tanesi biziz. Neredeyse çok az giriyoruz. Bu yıl Osman'la Bala'nın aşkı aslında Osman'la Bala'nın aşkı değil. Ahilerin Bala ahiliği temsil ediyor. Osman savaşçı Türk boylarını temsil ediyor. İkisinin evlilik hikayesi sıradan bir hikaye değil arkadaşlar. İkisinin evlilik hikayesiyle beraber ahiler Bala Hatun üzerinden Osman Bey'i destekleyerek bir tarihin gidişinde Osman Bey'in en önemli yardımcıları oldular. Şeyh Edebaliler. O zaman tekke kuracaklar şimdi nasip olursa o hikayeye girmeye başlıyoruz. O hikayeye girdiğimiz zaman şunu göreceksiniz ki ahilerin desteğiyle Osman Bey daha da güçlenecek. Osman Bey bey olduğu vakit fa- çok fazla rakipleri çıkacak farklı boylardan. Ve Osman bu boylar içerisinde en zayıf boylardan bir tanesi. Osman'ın diğer Türk boylarının karşısında ön plana çıkması ahilerin desteğiyle. Osman'ın e, stratejisini, ufkunu Şeyh Edebali çok iyi anlatıyor. O yüzden Balayla Osman hikayesini siz sadece aşk hikayesi olarak okumayın. Onun derinliğinde dediğim gibi ahilerle e, Türk boylarının, Türk savaşçılarının, Türk alplerinin e, ittifakı var ve bu ittifakla da bir cihan devleti doğuyor. Bu arada da Osman'la Bala'nın evliliği kısa sürede sürpriz bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Erkenden. Evet. Bala Hatun gelecek. Bursa Karacabey'e de selam arkadaşlar. Keyhat'ı kim olacak? Biz de bakıyoruz. Merak ediyoruz. Bir bölümde Sivas'ta çekin. <laughs> İstanbul'da zor çekiyoruz kardeş şu anda. Ee, İnşallah e, korona kısa sürede biter. Biz de istediğimiz, özlediğimiz o güzel